Kutay Ege, burada şirinlerin evi mi var? İçinde bir şirin var mı? Yok mu şirin? Merhaba. Sen hangi şirinsin?
Bu.
Hangi şirinsin sen Kutay Ege?
Bu çocuk.
Sen güçlü şirin mi? Obur şirin mi?
Gel kaydırak gidiyoruz.
Şirin baba mı?
Ben şey baba oldum.
Ay Kutay Ege şirin baba olmuş. Bir bakayım sana şirin baba. Geldim geldim, oraya geldim, oraya geldim. İşte burada Kutay Ege. Hop. İyi misin? İyi misin Kutay Ege? Biraz acıdı galiba. Silkele ellerini bakalım. Şimdi iyi misin? Tamam, düştük. Oyun oynarken bazen böyle kazalar olabilir değil mi Kutay Ege? Tamam, geçti. Burada çok çocuk var, evet. Şimdi boş içi. Şimdi içi boş. Şirin baba. Hey güçlü Şirin. Yoksa obur Şirin mi demeliydim? Yoksa aşçı Şirin mi? Ah, sen dün kek yapmıştın. Sen aşçı Şirin mi oldun? Yoksa şakacı Şirin mi? Hangi Şirin oldun?
Aşçı oldum.
Aşçı oldu benim oğlum. Gel bakalım bir camdan bana bak şöyle. Ama ayakların kayarsa düşer.
Arkanda.
Ne var arkanda? Şirinlerin evini bulduk biz. Ay yine düştün. İyi misin? Silkele ellerini. Silkele, aferin sana. İyi misin peki? Geçti mi? Daha dikkatli ol, olur mu Kutay Ege? Ah. Hadi gel bakalım.
Hayır abi.
Dikkat et, sen de vurma.
<laughs> Çok güzel değil mi burası?
Ay yine vurdum.
Vurmadın, şakacı seni. Çok şakacısın.
Dede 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 dede.
Kutay Ege gel. Arkadaş arkadaş fotoğraf çekilsin.
Aa, baba
Hadi.
Çok.
Çok büyük değil mi? Kutay Ege, içinde şirin var mı? İçinde şirin var mı Kutay Ege?
Şey yok.
Yokmuş. Nereye gitmişler acaba?
Abi içeride Göktuğ, sen de girmek ister misin?
Belki de hop, iyi misin? Biraz canın acıdı sanırım. Sarılalım, belki geçer, ne dersin? İster misin? Tamam, geçti.
İçinde bir abi var.
Evet, içeride bir abi var.
Vay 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 vay.
Vay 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 vay.